Herkese iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün almış olduğumuz yine kazı kazan kartları var. Bu kartlarda biz ödülleri aramaya devam ediyoruz sizlerle beraber. Kartlarımız Mega, her yöne, her yönde kazan, Milyoner Kulübü ve 30'a katla sevgili arkadaşlar. Bakalım ne kadar bir ödül yakalayacağız ya da yakalayamayacağız. Sizlerle beraber göreceğiz. 5 adet 30'a katla, 1 adet Mega, 1 adet her yönde kazan ve 2 adet Milyoner Kulübü, pardon 3 adet Milyoner Kulübü ile sizlerle beraberim. Yayına başlamadan önce bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Kartlarımızı ayıralım. İlk kartımız Milyoner Kulübü olsun. Bol şans dileyelim kendimize. Arayacağımız şanslı numaralar 7, 18, 49, 47 ve 16. 24, 19, 20, 2, 27, 31, 6, 3, 30, 12, 8, 34, 4, 29 ve 21. İlk kartımız boş. Milyoner Kulübü. 30'a katla kartıyla devam edelim. Bonuslarımızı kazıdık. Bonuslarımız boş. Arayacağımız şanslı numaralar 18, 6, 21, 3 ve 35. 47, 49, 27, 14, 9, 19, 44, 17, 45, 24, 8, 12. Bu kartta boş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Bir diğer kartla devam edelim. Yine bonus kısımları boş. Ödülleri çok azaltmışlar sevgili arkadaşlar. Arayacağımız numaralar 17, 43, 8, 27 ve 26.
25, 36, 18, 23, 45, 12, 48, 31, 49, 7, 1 ve 9 sevgili arkadaşlar. Ancak bizde 8 var gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi pardon. Bir diğer kartı da kazıyalım. Yine boş bonusları. 20'ye katla ve 10'a katla daha güzel ve espriliydi arkadaşlar. 46, 4, 27, 35 ve 11 arayacağız. 13, 44, 6, 21, 48, 17, 23, 47, 25, 43, 31 ve 38 kart boşta arkadaşlar. Mega ile devam edelim. Bakalım Mega'da nasıl bir şansımız var. Bonuslarımızı kazıyalım. Bonus oyunları boş. 12, 4, 2, 23, 5 ve 3. Çok değişik sayılar. Tahminimce 1 ve 2'de pardon 1 ve 6'da buradan çıkacak. Evet, 6 ilk sayımız. Tekrar 6. 12 100 TL ödülümüz var. 25, 8, 26, 24, 30, 10, 4, 4'te de 100 TL ödülümüz var. 200 TL var kartımızda. 9, 21, 13, 27, 18, 2, 2'de de 100, 300 TL, 8, 3, 3 de var. 400 TL arkadaşlar. 1 ve 15. Bu kartımızda gördüğünüz gibi 400 TL bir ödül var. Milyonerle devam edelim. 8, 49, 3, 16 ve 32'yi arayacağız.
43, 21, 20, 33, 34, 46, 1, 38, 45, 24, 35, 9. Evet, anahtar 300 TL'de bu kartımızda. Gördüğünüz üzere diğerlerini de kazıyalım. 40 ve 31'di. Bu kartımızda da anahtar sembolüyle 300 TL ödülümüz var arkadaşlar. Her yönde kazan. Bakalım bize bir kazanç sağlayacak mı? Birinci kutu kolye, ikinci kutu pusula ve kolye. Çuval, yüzük, uçak, uçak, pusula, uçak. Şöyle açalım. Yan yana, çapraz ve yukarıdan aşağı aynı olmak zorunda. Ancak gördüğünüz üzere 100 TL'lik kart alıyoruz ama kartımız boş sevgili arkadaşlar. Bu kartın da böyle bir sıkıntısı var. 30'a katlayla devam edelim. Bonuslar yine boş. 43, 32, 29, 40 ve 37'yi arayacağız. 12, 27, 9, 21, 34, 31, 11, 25, 19, 16, 14 ve 6. Bazı arkadaşlar bu kartımız boş. Bazı arkadaşlar diyor ki abi niye alıyorsun bu kartı? Arkadaşlar çeşitlilik anlamında alıyorum. Bulunması için sizler de görün ve durumu fark edin diye. Hani biz burada bu kartları kazırken sizler de dışarıda alırken dikkatli olun diye. 44, 31, 46, 45 ve 4 arayacağımız şanslı numaralar. 15, 12, 22, 27, 33, 21, 26, 39, 3, 16, 23 ve 14 son şanslı numaraydı ama bizde olmayan sevgili arkadaşlar. Gecenin son kartı. Tekrar milyonerle <clears throat> sonlandırmak istiyorum. Özür dilerim. 22, 17, 15, 33 ve 25.
23, 49, 41, 37, 31, 7, 4, 24, 26, 9, 43, 5, 21, 13 ve 16 kaçan, birer rakamla kaçan kartlarımız arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün aldığımız kartlarda bu kartımızda 400 TL ve bu kartımızda da anahtar sembolüyle 300 TL bir ödül yakaladık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.